Seldadan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sütlü lavaş yapacağız. Harika, buzluğa kaldıracağım ben. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Börek de sarabiliyorsunuz bundan. Yufka yapıyoruz. Birazcık kalın yapıp da lavaş olarak da yiyorsunuz arkadaşlar. üç bardak sütümüz var. iki yüz milimlik bardakla üç bardak sütümüz var. Bir çay kaşığı kuru mayamız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Dediğim gibi ben bunu buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Börek sarmak için. Lavaş olarak da içine dürüm yapıp da e, yiyebilirsiniz de. Gerçekten harika oluyor. Her an elinizin altında hazır oluyor yufkalarınız. Sütlü olduğu için de yumuşacık oluyor. Burada e, yedi bardak unumuz var arkadaşlar. iki yüz milimlik bardakla yedi bardak unum var. Hemen hemen hepsini alacak. Çünkü fazla yumuşak bir hamur yapmayacağız. Güzelce yoğuracağız bunu. Unumuzun hepsini alacak arkadaşlar. Çünkü yumuşak bir hamurumuz olmayacak. Bunu güzelce yoğuracağız şimdi. Arkadaşlar hamurumuzu uzun bir süre yoğurdum. Bakın gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam olmadı. Hamurumuz kıvamını aldı. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika bir kıvam oldu.
Şimdi güzelce bezelerimizi ayıracağız. Çok büyük yapmayacağız. İnce ince yapacağız. Lavaşlarımız ince olacak arkadaşlar. Tavam da fazla geniş değil. Küçük mandalina büyüklüğünde olsun. Bakın görüyorsunuz şu şekilde. Bu şekilde bezelerimiz yeterli olur. Dilerseniz kalın kalın da yapabilirsiniz. E, lavaş yapacağınız zaman dürüm yaparsanız, ama gene de bu yeterli geliyor. Birazcık küçük açarsınız, kalınlığına bakarsınız. Çok kalın olunca da güzel olmuyor. Ben incecik yapacağım. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde bezeleyelim arkadaşlar. Gerçekten harika oluyor. Her şekilde kullanabilirsiniz. Sahurda çıkartıp e, bir patates salatasıyla dürüm yapıp her şekilde yiyebilirsiniz. Akşam yemeğinde tantuni yapıp et kavurup yiyebilirsiniz arkadaşlar. Islatıp e, buzluğa atıp börek şeklinde yapabilirsiniz. Her an akşam saatle çay saatinin yanına börek. Her an hazır yufkanız hazır olur. Dediğim gibi ben bunu lavaş olarak yapacağım. Birazcık da böreklik yap, kaldıracağım buzluğa. Tamamen size kalmış. Her an hazır. Ekmeğiniz buzlukta hazır. Evet, bu şekilde bezelerimi tutacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini bezeledim. Tepsimizin altına ununu serpiyorum. Çok fazla serpmeyeceğim ama. Bezelerimizi güzelce diziyorum. Zaten unla açacağımız için bu şekilde yapışmaz. Bu şekilde unlayın arkadaşlar. Gerçekten sütlü o kadar yumuşak oluyor ki şimdi pişirince göstereceğim size. Asla kırılmıyor. Yumuşacık harika bir ekmeğimiz oluyor arkadaşlar. Lavaşımız oluyor. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Gerçekten. O kadar da bereketli oluyor. Üzerine unluyoruz.
Bu şekilde yüzü kurumasın diye arkadaşlar kapatıyoruz. on beş yirmi dakika birazcık dinlendirmeye bırakıyoruz ki daha güzel açılsın. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Etrafımı toparladım ben. Şimdi e, teflon tavaya genişçe bir tava alıyoruz. En büyük ocağımızı yakıyoruz. Yarım olacak. Çok fazla gür olmasın, çok kısık da olmasın arkadaşlar. Yarıya alın. Tavamız ısına dursun. Şimdi hamurumuzdan bir tane alalım. Bakın görüyorsunuz hamurumuz harika olmuş gerçekten. Üzerine açmayalım. Bezelerimizi alalım. Açmaya başlayalım. Çok çabuk açılacaktır arkadaşlar. Hamurumuz dinlendiği için çok çabuk açılacaktır. Tavanızın büyüklüğüne göre açın. Bu şekilde ununu çırptıralım. Tavamızın içine atalım arkadaşlar. Gerçekten harika oluyor. Şimdi ikincisini yapalım. İlk açarken ununu fazla verin ki sonradan e, unu istemiyor arkadaşlar. Unlu da kalmıyor o zaman. İlk açarken ununu çok fazla verin. Sonradan ununu çırpın. Zaten hemen açılacaktır. Gördüğünüz gibi o kadar güzel açılıyor ki. Kesinlikle un falan kalmıyor. Bakın ilk ekmek olmasına rağmen o kadar güzel kabarıyor ki. Normalde ilk ekmek o kadar güzel kabarmaz.
Bakın görüyorsunuz. Sütlü balon balon bazlamalar arkadaşlar. Sütlü de ayrı bir lezzet veriyor. Vitamin açısından da öyle. Ee, ayrı bir yumuşaklık veriyor. Kesinlikle bayatlamıyor. Evet, pişti arkadaşlar. Bezimizin üzerine kaldırıyorum bunu. Şimdi diğerini atacağım. Bakın bu şekilde bezimizi üzerine kapatalım ki kurumasın. Bakın sütlü olunca da arkadaşlar kesinlikle ne çatlama var ne yırtılma var, yumuşacık pamuk gibi. O kadar güzel ki. Şimdi tekrar bir beze daha alalım. Eğer yeriniz varsa önceden açıp e, sonra pişirebilirsiniz arkadaşlar. Benim yerim o kadar geniş olmadığı için ben önceden açamadım. Bu şekilde de yapabiliyorum. Birine bakıp birazcık zor oluyor ama yeriniz genişse sofra bezinin üzerine koyup önceden açın. Sonra hepsini pişirin bırakın. O şekilde de kolay olur. Bu şekilde de kolay oluyor. Bakın gördüğünüz gibi harika oluyor arkadaşlar gerçekten. Bakın şu şekilde ununu çırpalım. Bezimizin üzerine alalım. Pişirdiklerimizi üstü üstüne koyalım arkadaşlar. Üzerini kapatalım bakın. Dediğim gibi bakın yumuşacık. Bu şekilde üst üstüne koyalım. Üzerinde temiz bir bezle kapatalım. Çünkü çabucak kurur. Kurumasını istemiyoruz. Yumuşacık lavaşlarımızın olmasını istiyoruz.
Bu şekilde pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ben sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Eğer sizi sıkıyorsam şimdiden hakkınızı helal edin. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika oluyor. Denemenizi isterim. Arkadaşlar inşallah kanalıma abone olursunuz. Kanalımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bu şekilde bakın görüyorsunuz gerçekten harika oluyor. Muhteşem oluyor. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lavaşlarım hemen hemen bitti. Bakın görüyorsunuz balon balon o kadar güzel. Ocağın altını çok fazla kısık vermeyin arkadaşlar. O zaman kabarmaz ekmeğiniz. Çok aşırı gürde vermeyin. Ekmeğiniz yanar. Orta ateşte yapmanız gerekiyor. Bu şekilde de çırparsanız kesinlikle yapışmıyor, korkmayın. Hızlı hızlı hareketler yaparsanız kesinlikle hamur yapışmıyor. Gördüğünüz gibi inanın harika oluyor. Alıyoruz ekmeğimizi. Şimdi bunu koyalım. Gerçekten çok kolay. Her an hazırda. Çiğ köfteyle, yani tantuniyle, patates salatasıyla gerçekten her yerde kullanabilirsiniz. İnşallah denersiniz. Evet, bu son ekmeğimiz arkadaşlar. Unlarımızı toparlayalım. Bakın göz göz olunca çevirin. Şimdi çevirelim. Bakın gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Gerçekten harika oluyor. Arkadaşlar ekmeğim bitmek üzere. Hepsini yaptım. O kadar bereketli. Görüyorsunuz. Gerçekten harika bakın.
Evet, son ekmeğimiz de pişti. Altını kapattık. Bakın görüyorsunuz, yumuşacık. Gerçekten sütlü olduğu için pamuk gibi. Kesinlikle sert değil. Bakın arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, denersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdiden hakkınızı helal edin. Herkese teşekkürler. Deneyeceklere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.